Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kıymetli kardeşlerim, bugün sizlere güzel bir boru boncukla tığ oyası yapacağım. Şöyle güzel bir su rengi boru boncuğum var. Bununla çok basit, güzel, gösterişli, çabuk biten bir tığ oyası yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Ee, yazmam şöyle krem rengi, cenk yazma, kahverengi ile yapıyorum. Ee, tığ battısını üç zincirli çekerek yaptım. Şimdi üzerine boru boncukları dizip ondan sonra da tekrar bir sıra üzerine yapacağım. Çok harika güzel bir model. Umarım işinize yarar. Beğenerek kullanırsınız. Şimdi bu alt sıramızdan biraz devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlar, şimdi alt tığ battının üzerine ikişer zincir çekerek bir defa tığ dolayıp bir diğer tığ battıdan girip küçük küçük kafesler yapıyorum bu şekil. İki zincir, bir defa doluyorum. Bir diğer tığ battıya iki bir iki bir çıkıyorum trabzanımı. Burada ara mesafeleri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. yedi tane kutucuk yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincirimi çektim. Tığımı çıkarıyorum. Geriden döndüğüm şu tam dipteki kutucuk değil, bir diğer kutucuktan girip zincirimi alıp buradan kapatıyorum. Umarım görebildiniz. Biraz hava bozuk canlar. Bu çektiğim yuvanın içerisinden giriyorum. Bir sık iğne yapıp kapatıyorum. Burada iki tane boru boncuğumu getirip şöyle kapatıp çeviriyorum boncuklarımı geriye. Bu aynı yuvadan giriyorum.
Sık iğne kapattım. Tekrar bir tane daha girip sık iğne kapattım. İki boncuğu tekrar alıyorum. Bu şekil kapatıp boncuğu arkaya çevirip aynen bu yuvadan girip kapattım. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğneyi de çektiğim şu en alttaki trabzanın baştan girip bir sık iğne de buraya yaptım. Şimdi burada ikişer zincir çekerek alt çimenimizi devam ediyoruz. Bir diğer tığ battıya battım. iki bir iki bir. iki zincir. iki bir iki bir. iki zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Diğer tığ battıdan girip ikişer ikişer çıktım. İki zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci kutumuzu da yapıyoruz. yedi tane oldu kutular. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine aynı buraya altı tane zincirimi çekiyorum. Tığımı çıkardım. Arka kısmından tam dipteki kutucuk değil, bir diğer kutudan tığımı uzatıp zincirimi alıp çıktım. Bir defa kapattım. Şu yuvadan çektiğim şu altı zincir yuvasından girip bir tane sık iğne yaptım. İki sık iğne oldu. Şimdi iki tane tekrar boncuğumu alıyorum. Çevirdim arkaya. Aynı yuvadan girip iki. İki tane sık iğne yaptım. Tekrar iki boncuğumu alıyorum. Sıkıştırıp arkaya çeviriyorum boncukları. Aynı yuvadan sık iğne yapıp kapatıyorum. İkinciyi de tekrar trabzanın başından girip kapatıyorum. İki zincir çekip çimene devam ediyorum.
İki zincir doluyorum bir defa, bir diğerine batıp kapatıyorum. Canlar, alt kısmı bu şekil gidiyor boncuğumuz. Şimdi üzerine devam edeceğim. Canlar, düğümümü attım bir tane tığıma. Şimdi üst sırasını yapıyoruz oyamızın. Bu kenardan başlıyorum. Şu dipten bir, ikinci kafes değil, şuradan üçüncü kafesten girdim. Bir tane sık iğne yapıp kapattım. Kapattım. Burada şöyle küçük bir örümcek yapıyorum. Bu boyda kapattım. Örümceğimi ip dolamadan bu baştaki boncukların arasından girip sık iğne kapattım. iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Boncuk aralarından tekrar giriyorum. Kapatıyorum. altı zincirimi çekiyorum. Aynı boncuk aralarından girip kapatıyorum. altı zincir çektim. Aynen iki boncuğun arasından girip kapattım. İki boncuğun arasından şöyle üç tane pırpır yaptım. Burada küçük yine bir örümcek yapıyorum. Kapattım. Örümceğimi tekrar diğer boncuk aralarından girip buradan sık iğne kapattım. Dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. Çektiğim bu örümceğin şu iki kanadından girip bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğne yaptım. Burada beş sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı dönüyorum.
Çektiğim bu zincirleri şu sık iğnelerin ilk baştaki değil, ikinci sık iğneden giriyorum. Kapatıyorum. Altı zincir çekiyorum. Bir diğer sık iğneden girip kapatıyorum. Altı zincir çekiyorum. Bir diğer sık iğneden girip kapatıyorum. üç tane oldu pırpırım. altı zincir çektim. Dördüncü pırpırımı da yapıyorum. Pardon. Çektiğim bu beş tane sık iğnelerin üstünden dört tane pırpır yapmış oldum. Bu şekilde. Burada tekrar iki boncuk arasına atlıyorum. Hiç zincir almadan kapattım. Tekrar burada altı tane zincir çekiyorum. Aynen boncukların arasına girip kapattım. Aynen boncuk aralarından girip kapattım. Kapattım. üç bu boncuğun başından pırpır, ortada dört tane pırpır, yine üç boncuk, üç pırpır da bu boncuğun başından girdim. Şimdi küçük yine bir örümceğimi yapıyorum. Kapatıyorum. Burada yedi tane kutucuk vardı arada. bir, iki, üçüncü kutucuktan giriyorum. Sık iğne kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden tekrar küçük bir örümcek kapattım. Bir diğer boncuklarımın arasından giriyorum. <clears throat> Kapattım. Altı zincirimi çektim. Yine aynı şekilde boncukların arasından girip kapatıyorum.
Üç tane pırpırım oldu. Yine aynı. Küçücük bir örümcek yapıyorum. Bir diğer boncukların arasından giriyorum. Kapattım. Bir zincirimi çekip dönüyorum. Çektiğim bu küçük örümceğin iki kanadını alıp sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, döndüm. Çektiğim bu sık iğnelerden ilk baştaki değil, ikinci sık iğneden girip kapattım. altı zincirimi çekip diğer sık iğneden girip kapattım. Her bir sık iğnenin başından dört tane kipriğimi yapıyorum. dört kipriğimi yaptım. Hiç zincir çekmeden diğer iki boncuğun arasından girdim, kapattım. altı zincir, aynı yerden girip kapattım. Tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. Pardon. Örümceğimi yaptım. Yine bu iki çiçeğin arasında yedi kutucuk kalmıştı. Yapmıştım. bir, iki, üçüncüden girip kapatıyorum. Modelim bu şekil canlar. Biraz ilerletip size dönüyorum. Canlar, biraz o yandan yaptım. Şöyle güzel bir model çıktı bakın. Çok kolay giden bir model. Çok da gösterişli. <clears throat> Boru boncukla yaptığım güzel bir model. Her renk yazmada güzel durur. Umarım hoşunuza gitmiştir. İşinize yarar. Siz de yaparsınız. Güle güle güzel günlerde kullanırsınız inşallah. Canlar, kanalıma abone olmayanlar abone olursanız, beğeni tuşuna basar, yorumlar yaparsanız çok mutlu olurum. Beni mutlu edersiniz. Allah da sizleri mutlu etsin. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.